Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Fail Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl Hunger Games çekebiliriz onu göstereceğim. Şimdi ben hemen IP'sini göstereyim arkadaşlar size. Play'den New, buradan şeyi artıya basıyoruz. Name'e bir harf olsa bile yazmak zorundayız.
Sallayın arkadaşlar.
Üf, yazmadı gene ya. Kimin telefonu?
Acaba. IP adresi arkadaşlar.
IP adresi arkadaşlar, kırmızı takım, yeşil takım, mavi takım var. Takımlı oynamak istiyorsanız tm.lbsg gene Hunger Games arkadaşlar .net diyorsunuz. lbsg.net. Bu takımlısı. Eğer gerçek Hunger Games istiyorsanız gene Hunger Games de bu sefer sadece takımlısınız.
Takımsızsınız.
Takımsızda da sg nokta.
Ama takımsızın eve eğlencesi kalmıyor. Direkt deathmatch başlıyor, hemen ölüyorsunuz.
Aynen. Takımlıda seni koruyan arkadaşların var.
Fakir olsanız bile arkadaşlar sizi koruyor.
İşte bu. Add server her zamanki gibi. Şimdi Teams'ler burada SG yazar. Şurayı seçiyorsunuz. Teams'te takımlı zaten. İngilizceniz o kadar vardır bence.
Teams'e mi girdin?
Şimdi buradan buraya basıyoruz. Buraya.
Kaydolmamışsınız diyor yukarıda.
Şuraya pembe bir şekilde şey var. Slash yazıyoruz. Onun dediğini yapıyoruz.
Register.
Register. Ben şunu istiyorum. Sonra each game diyor.
Şimdi arkadaşlar bize bir tane password çalınıyor.
Each game diyor. Buradan password seçiyoruz. İstediğiniz password'u yapabilirsiniz. Ben gene aynısını yapmak istiyorum ama değiştirebilirsiniz siz isterseniz. Finish'e gibi. Şimdi e-mailinizi yazıp devam edebilirsiniz diyor bize. Ben durdurayım e-mailimi yazıp. Evet arkadaşlar, ben şu anda e-mailimi yazıp kayıt olduk.
Kayıt olduk arkadaşlar.
Yani galiba benim bildiğim kadarıyla her zaman oluyordu. Buraya siz
Login olarak girmen gerekmiyor mu şimdi?
registerken yapamıyordunuz register olmamışken ama ben artık bildiğim kadarıyla yazabiliyorum.
Login girmen gerekiyor diyor.
Olmuyormuş. Neyse. Siz sadece each game desin, parola seçip e-mailinizi yazın yeter o. Bir de şu join yazacak arkadaşlar yeşil yerde. Ben şu her zaman 2'yi seçiyorum, seviyorum. Map'i benim çok hoşuma gidiyor.
Login yap diyor.
Ah doğru.
Ben sana dedim. Takımsıza mı girdin?
Evet, takımsız daha iyi.
Bununla girmiştik. Arkadaşlar, eğer hiç olmuyorsa benim gibi böyle fail duruma düşerseniz
Password'u iki kere yazmışsın sen.
buraya register diyorsunuz. Böyle fail bir duruma gelirseniz ya tüküreceğim şimdi, yaz artık ya.
Adımız bile Fail Gaming.
Register iki kez yazın. Hiç uğraşmayın. Girin direkt.
Login yap. Sen şifreni iki kere yazdın. Senin şifren tek başına değil Efe.
Girdik ya ilk önce, onu kaydetti. Çıkmamız lazım bir ilk önce. Ya gene biz gene faildik var ya.
Kanal adı bile Fail Gaming.
Buraya gelin en başta arkadaşlar. En başta söylüyormuşum gibi yapın. Buraya bir register çekin. Kafadan bir şey atın, her türlü giriyor zaten. Burada each game desin. Tamam, direkt uçun şuraya. Redstone oraya gidince uçurur sizi. Doldu mu bütün odalar?
Şurası boş. Tıkla. Oha. Bir tane Hunger Games bitti demek.
Abi.
Hunger şurası.
Aha. İşte bu şekilde sizi atar arkadaşlar. Gibi orta burası.
Bunları beklemek zorundasınız.
Çünkü 2 dakika 30 saniyemiz var daha. Arkadaşlar, Fail Gaming'e abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.